Détruire tout, c'est une obligation.
Merhaba. Artroskopi, artro ve skopi kelimelerinin birleşmesi yani eklem görüntülemesi anlamına gelmektedir. Artroskopi bizim kapalı ameliyat olarak bahsettiğimiz ameliyat yönteminin adıdır. Biz burada büyük yaralar açmak yerine gayet küçük deliklerden özel bir kamerayla girip buradaki görüntüyü özel ekranlara yansıtıp ameliyatı gerçekleştirmekteyiz.
Détruire
Artroskopi ameliyatı eklemlerin hepsine yapılabilmektedir. Ayak bileği, diz, kalça, omuz, dirsek, el bileği ve bu bölgelerdeki özel hastalıklarda çok rahat bir şekilde uygulayabildiğimiz bir ameliyat yöntemidir.
tout, c'est une obligation.
Artroskopi ameliyatının şöyle bir güzelliği vardır. Ameliyat kapalı, yani küçük delikler üzerinden yapıldığı için yara yeri problemi yaratmaz. Eklemin açık ameliyatla ulaşamayacağımız bölgelerine ulaşma şansımız vardır. Yani buradaki kastım şu değil, kesinlikle açık ameliyatla ulaşamayacağımız yer manasında söylemiyorum. Bizim buradaki daha çok olayımız e, aynı yere ulaşmak için çok daha büyük, çok daha zor ameliyatlar yapmamız gerekir. Ve bunların da e, yaraları daha büyük olduğu için sonuçları çok güzel olmamaktadır. Omuzda artroskopi, bağ yırtıklarında, kas yırtıklarında, omuzda sıkışmaya sebep olan kemik çıkıntıları olduğunda biz kullanıyoruz. Ve bu ameliyatlardan sonra çok kısa bir süre içerisinde hastamızın gündelik hayatına ve normal hayatına dönebildiğini görüyoruz. Dirsekte çeşitli şekillerde oluşan küçük kireçlenmelerin, tenisçi dirseğinin, golfçü dirseğinin tedavisini uygulayabiliyoruz. Bu aynı zamanda bizim eklem faresi dediğimiz eklem içerisinde oluşan kemik parçaları ya da kıkırdak parçalarının cerrahi tedavisini çok büyük yaralar açmadan çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. El bileğinde yine bağlardaki hasarlar, kıkırdak defektleri, bunun dışında oluşan kireçlenmelerin temizlemesi gibi işlemleri yapabiliyoruz.
Kalça eklemi içerisinde trokanterik bursit dediğimiz bursanın ilerleyen durumlardaki inflamatuar olan bursanın dışarı çıkartılması işlemi, aynı zamanda buradaki bağlarda oluşan hasarları, aynı zamanda kıkırdaktaki ve kıkırdağın uzantılarında oluşan hasarları kapalı bir ameliyat şeklinde çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Dizimizde kıkırdak hasarı olan bölgelerin müdahalesi, ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, menisküs yırtıklarının tamir edilmesi ya da yırtığın temizlenmesi, kireçlenme olan hastalarımızda kireçlenen dokulara müdahale etme ve bunun gibi bir sürü işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ayak bileğinde hem bağ tamirini yapabiliyoruz, hem de sıkışmaya sebep olan kemik çıkıntılarını temizleyebiliyoruz. Aynı zamanda kıkırdaklarda oluşan hasarların tamirini yine bu küçük noktalar üzerinden yapabiliyoruz. Artroskopi esnasında, yani bizim kapalı ameliyatımız esnasında açılan deliklerden bir tanesinden biz özel bir küçük uçlu kamerayla içeri, eklemin içerisine giriyoruz. Ee, diğer açtığımız delikten de işlemleri yapmaya başlıyoruz. Bu yapacağımız işlemin e, zorluğuna göre bazen tek delik oluyor, bazen iki tane delik açmak zorunda kalıyoruz. Ama hani yapılan işlemler sonrasında hem bağların tamirini rahatlıkla yapabiliyoruz, hem kıkırdakların düzeltilmesini yapabiliyoruz, hem de bunun dışında müdahale edebileceğimiz her türlü e, soruna müdahale edebiliyoruz. Artroskopi ameliyatları hastalık sorunsuz ameliyatlardır. Hani e, normal enfeksiyon yani iltihaplanma oluşma ihtimali diğer ameliyatlara göre çok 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 azdır. Çünkü zaten yapılan işlem tamamen steril aletlerle yapılmaktadır. Küçük yaralar olduğu için dışarıyla temas en alt seviyeye inmiştir ve belli ameliyatlarda bunun çok faydasını görmekteyiz. Artroskopi hakkında kısa bilgiler verdik. Herkese sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere.